Günaydın. Hayırlı hafta sonları olsun. Arkadaşlar, bu buzlar benim saçakları pek sevdi. Ankara'da hava güzel ama kombinin bir de her gün kırıyorum bunu. Belki bir metreden fazla. Şuna bak ya, bayağı da uzun.
Bu ne anne? Uuu.
Oo.
Kırıldı. Ne oldu anne?
Bugün hava biraz güneşli.
Soğuk geldi değil mi anne?
Ankara'da evet soğudu, ellerim üşüdü.
Anne buhar mı oluyor anne?
He?
Ha, sudan mı su mu donuyor?
<laughs> Evet, sudan donuyor. Kombinin şey sakıyor ya.
Ne?
Suyu akıyor ya, oradan doğru buz yapıyor. Çok soğuk hava.
Ben gidiyorum.
Ama şey güneşli. Bugün hava biraz daha düne bakaraktan biraz daha iyi.
Anne. Merhaba arkadaşlar, dönüyormuşum. Merhaba arkadaşlar.
Evet, ben dedim birazdan yine dersiniz.
Dur dur dur. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Yine Kübra erkenden uyandı.
Anne şu şey
Ne?
sen beni uyandırmasaydın.
Ben mi uyandırdım seni?
Paşa'nın yemi bitmiş. Onu bir doldurup gelelim hadi.
Hadi tamam.
Ama
Ben bunu dökeyim.
tamam.
Paşayla oynayayım biraz.
Paşam bu hoş olmuş koyun.
Bunda yem varmış aslında, o kadar altında kalmış.
Dövüştürdün sen, ne oldu? Mesela şunu açalım. Sonra da Paşa beyefendiye mama verin. Paşa beyefendi. Oğluş. Oğluş paşacık bu. Oğluş paşacık. <laughs> Yerim seni. Babacık paşa da diyordun sen. Ne oldu? Babacık paşa. Babacık paşa.
Bunun üstünde kabukları var. Bunu kabuksuz alalım bir daha da.
Tamam anne. Vardı da bitirdi bu. Bu göbüşlü paşa bitirdi.
Çıkmış evde değil. Bunun altında değiştirelim mi?
Göbüşlü paşa diyor kendisine.
Şimdi bir yem alalım.
Anne kendisine göbüşlü paşa diyor biliyor musun?
Öyle mi diyor?
<laughs> Göbüş gibi.
Ona mı alışmış?
Bir de ha, paşa baba diyor. Öyle de diyor. Paşa da diyor. Her şey diyor bu ya.
Cici kuş paşa diyor.
Bir de şey diyor anne baba. Ay paşa baba.
Ben ana baba gelecek paşa diyordum da.
Suyu da bitmiş.
Babam gelirken.
Suyu da bitmiş.
Suyu da mı? Ay canım.
Bugün altını değiştirme arasında.
Ay düşüreceğim. Anne öyle değil değil.
Tamam.
Annem şunu bir anlamıyor. Şuraya takacak sanıyor ya.
Ha, suyu bayağı bitmiş.
Bitmiş mi? Hmm. Ay çubuk kaldı. Altına var. Şundan yiyor. Aç kalınca şundan yiyor. Ondan yaşıyor bence. Bunu ben düşürmemiştim. Sen düşürmüşsün.
Tamam Erva, Erva'yı geleceğim kızım.
Bak toz oluyor o zaman.
Geliyorum aşkım.
Şurada.
Biz buradayız Erva'da. Tamam. Tamam. Dur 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 bakalım.
Anne! Elini ısırır. <laughs>
Ha, burası iyi. Tamam. Ah.
Şimdi.
Altı bayağı bir kötü olmuş.
Hı hı.
Olmuş.
Onu anne temizleyebilir.
Cici kuş paşa. Paşa.
Ablam gitti.
Oğlum.
Ablam gitti, biz yapıyoruz değil mi anne?
Oğlum paşa. Cici kuş paşa. Paşa. <laughs> Cici kuş paşa. Paşa. <laughs> Nasıl da oynuyor. Paşa. Bak kaç gündür oynamadık ya.
Hı hı.
Nasıl da özlemiş.
Bak paşa. Yem yem. Yiyecek.
Abi yok, o bizi özlemiş. Odaya attık ya, nasıl özlemiş.
Paşam. Ben buna yana geliyorum paşa.
Paşa kaç.
Sen gelmiyorsun. Ben burada ders bile çalışıyorum.
Bak nasıl özlemiş.
Paşa'yı öğren. Annem mamamız bitmiş.
Erva'yı getirsene. Erva'yı da getir, biraz oynayalım. Vay nasıl özlemiş. Paşa. Biz seninle ilgilenmedik mi kaç gündür?
Anne, paşayı biraz uçuralım mı?
Gerçi Erva'yı koyuyorum ben bunun yanına ama Erva konuşmayınca. <laughs>
Anne.
Hayır, Erva'yı getir biraz oynarken görsün.
Paşayı salalım mı?
Tamam hayır. Erva'yı oynarken getir.
Neden? Uçuracak kuş.
Erva'yı getir görsün diyorum ya kızım.
Ya anne. <laughs>
Erva'yı getir etkileşsin.
Şu ayakta tutacağım, yiyeceğim ayakta. Uy, bir tanecik.
Sen şöyle tut. Tamam ben Erva'yı getireyim. Böyle tut. Bu şekilde tut.
Annem şunu tutuyorum, hem onu tutuyorum. Ne yapacağım ben?
Gel gel. Bak paşa varmış burada. Paşa varmış.
Zor tutur.
Aa, paşa Erva geldi. Ay nasıl oynuyor görüyor musun?
Onun için toz.
Nasıl seviniyor. Sen tut Erva'yı. Aa. Erva bir tarafa çevir ama.
Erva. Buraya bak. Erva. Erva'yı göstermeyecek misin annesi?
Göstereceğim tabii ki.
Hı? Hı?
Nasıl seviniyor görüyor musun?
Geldik.
Erva. Kuzu.
Anne şundan da alalım. Bir de anne hani şuraya asılıyordu ya, ondan da alalım.
Hı hı.
Bir de yanına mama alalım. Çünkü paşa artık hep bir şey. Benim paramı da alalım.
Gör.
Ben buna para ayırdım. Mama parası.
Paşa, oğlum. Paşa. Oğlum. Sen özledin mi bizi? <laughs> Gördün mü? Attım ya. O sana ceza yaptım, gördün mü? Çok sesi çıkıyordun. Odaya koydum seni.
Paşam. Oğluşum. Bir tanem. Bebek.
Bak bak bak, görüyor musun?
Bebişkom. Paşa. Bebişkom. Aşkım. Bir taneciğim. Şuraya paşayı alalım mı? Ya da Erva'ya, Erva, pardon Erva'ya.
Erva. Paşa ne yapıyor kızım?
Masaya oturduk biz.
Paşa ne yapıyor kızım?
Burada bir tane açılan masa var, iki tane.
Erva. Paşa ne yapıyor kuzum?
Bir tane işte açtık.
Ha? Özlemiş özlemiş bizi. Dur kızım, düşeceksin çocuğun, ne yapıyorsun? Kaldır bilgisayar şeysi mi?
Yatalım biraz.
Klavye mi o? Kaldır.
Dinlenelim.
Çocuk kaldır.
Paşa buraya giriyordu anne.
Hadi gidelim, daha kahvaltı hazırlayacağız.
Ben gitmiyorum valla. Ben burada video çekebilirim.
Paşa'yı doyurduk, sıra bizde.
Anne ben burada video çekeyim, hadi hadi.
Tamam, o kadar çok video çekemeriz. Bu kadar yeterli.
Anne ne?
Sen ayrıca çekersin. Dur bakayım, bunu bir kapatırız.
Tamam ya. Haydi görüşürüz. Birazdan gelir.
Hadi. Erva çevir. Hayır.
Aa, düşecek.
Hayırlı hafta sonları değil. Çocuğumu nereye yatırıyor görüyor musun? Şuna bak ablası. Kızım kaldırsana çocuğumu. <laughs>
Allah.
Bu da bakıyor ne yapıyorlar bunlar beni diye.
Haydi görüş. Aa!
Yani.
Bacak kaldı. <laughs> Şu karnımı ettireyim.
Erva, Erva, Erva. Abla ne yapıyor seni? Abla seni ne yapıyor? Abla seni ne yapıyor? Erva'nın burası bütün malzemeleriyle dolu. Bu ayakta durma sehpamız, bu oturma, bu mama sehpamız. Daha önce kullandığımız yürütecimiz, daha arabamız içeride.
Bak bu da var, bu da, bu da
Burada ablası arada bir bindiriyor.
He valla biniyor.
Ablamız yok, odasını kapladık. Bu da coştu bak, beni bırakmayın diye.
Hadi. Ay.
Paşa, oğlum. Sen özledin mi bizi? Özledin mi? Cici kuş paşa.
Bak böyle biniyoruz.
Evet.
Vın vın.
Ha, hadi nasıl biniyorsun bakayım.
Şuraya, örtü de koyuyordum da şuraya. Şimdi örtü yok.
Evet.
Yok, onu bir şey koyuyordum.
Onun böyle şeysi var değil mi? Altında böyle sallanma şeysi de var.
Evet.
Erva seviyor onu.
Yüksekti.
Evet, şimdi şey yapamıyorum.
Benim saçıma bakar mısın?
Görüyor musun? Bu da iyice kudurdu. Tamam oğlum. Tamam. Bu da benden ilgilenin diyor. Kıskanç seni. Hepsi kıskanç bunların.
Anne, o benim oğlum bir kere. Senin değil. Paşa. Paşa oğlum.
Ama beni görünce daha çok seviniyor ama.
Öyle bir şey yok. Sen konuyor ama sen onu dövüyorsun bir kere.
Dövüyorum. <laughs> Ay güldürme beni Kübra.
Can acıyor öyle kuşum.
Ben onu nasıl döveceğim? Ben onu görünce kaçıyorum zaten.
<laughs> Böyle mi? <laughs> Git başarıyorsun ya.
Git diyorum, tabii ki git diyorum.
<laughs> Neden?
Tırnakları çok batıyor onun.
Yok, bir kere batmıyor. Bir kere ablam senin yüzünden kesti de şey yap.
Dur tamam hadi.
Ben de gideceğim.
Hadi yeter yeter.
Anga anga.
Tamam artık çok çektik.
Ama anne, hadi.
Sonra bir tane daha çekelim hadi.
Of ya.
Hadi hayırlı hafta sonları diyelim sana.
Hadi görüşürüz. İyi hafta sonlar.